Merhaba arkadaşlar. Bugün çıkardığımız civcivleri evlerimize götüreceğiz. Evet, evleri böyle arkadaşlar. Böyle.
Altını koysana altını. Kırma olmuş.
Arkadaşlar bunlar bizim önceki çıkan civcivlerimiz. O kadar çok büyümüşler ki siyah olanlar mavi yumurtlayan civcivler, diğerleri kahverengi. Evet, şimdi yeni çıkan civcivlerimizi koyuyoruz evlerine. Böyle Sude çekilir misin göstereyim.
Onlar görünüyor.
Aslında sen göster.
Ben de. Ben yedim yani.
Evet arkadaşlar, civcivlerimiz.
Sayıyor musun?
Hı hı.
Saysana.
Sen say. Kaç?
7.
Kaç tane can?
9. Şöyle 10. 12.
Çok tatlılar. Evet, burada çıkarttığımız civcivler kurumuşlar ışıkta.
14. Şu ıslanmış.
Ver birazcık da ben çekeyim.
16.
Evet. Arkadaşlar ışığa koyuyoruz ki çabucak kurusunlar. Kurudular ama ısınsınlar diye. Bakın hemen nasıl biliyorlar. Işığın yanına gitmişler.
Bir de ölmesinler diye.
Böyle ışıkta gözüküyor. Evet, ölmesinler diye.
Kaç?
Evet.
Evet.
Gelip buradan.
Bunlar ıslanmış ya.
Gelip buradan civcivlerimizi alabilirsiniz. Görüşürüz.
Şu ıslan.